Buradaki sıraya da tohumdan salatalık atmıştık. Yani tohum olarak dikmiştik salatalıklarımızı. Salatalıklarımız çıktı. Hatta otlar var. Otları müsait olduğum zaman da yolacağım. Şimdi salatalığımıza bakmamız gerekiyor. En önemli dönemlerden biridir salatalıkta ilk yapraklardan sonraki yapraklar. Altına hemen yaprak bitleri gelir. Bakıyoruz yakından. Temiz görünüyor. Küçük yaprağımıza bakıyoruz. Bu da temiz görünüyor. Zaten yaprak biti geldiyse eğer fidede böyle bir sersemlik oluşuyor. Ee, yapraklarında buruşmalar meydana geliyor öz suyunu emdiği için. Şu anlık salatalıklarda da sıkıntı yok. Ben tesbih ağacı tohumu ilacı yapıyorum. Ee, uygulamasını size de göstereceğim. O çok işe yarıyor. Salatalıkları özellikle kırmızı örümceklerden korumamız gerekiyor. Bunun için de bir sürü ilaç yapmamız gerekiyor. Salatalıkların durumu bu şekilde.